Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz. Şu görmüş olduğunuz ot, bunun adı eniş, yöresel adı. Sarmaşık diyenler de var buna. Bugün bu eniş kavurmasını yapacağız. Bunun için bir bağ enişimiz var. İki adet soğan var. Buna bir tane daha ilave edeceğim. Üç adet soğan olacak. Bunu hanım yapacak, biz izleyeceğiz. Et işleri bende, ot işleri hanımda.
İni.
Ne yapacağız Aysima bugün?
Eniş yapacağız.
Eniş yapacağız, evet. Aysima yerini aldı. Eniş yapacağız bugün. Evet, enişleri şöyle güzelce yıkıyoruz değil mi? İyice. Soğanları ince ince küp küp doğrayacağız, şu üç adet soğanı. Basit bir yemek. İftarda inşallah acı olmaz bu.
Al bakalım. Çok karıştırmazsan olmaz.
Evet, çok böyle karıştırıp ezmemeniz lazım pişirirken, yoksa acısı çıkar. Evet, enişler tertemiz yıkandı. Şimdi hanım soğanları doğruyor. Burada videoyu hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarımız bitti. Şimdi bunları bir kaba alıyoruz. Ondan sonra enişlerimizi doğrayacağız. Küçük küçük. Şarkı söyleyeceğim mi? Geleyim bunu tutayım mı sana? Hadi söyle. Hadi Aysima şarkı söyleyecek.
Ana, anneanne istiyorsan alkışla.
Evet. Anneanneyi seviyorsan alkışla dedim. Başka?
Dede istiyorsan alkışla.
Tam bayram arefesi söylüyor ki para koparan bu çok uyanık. Evet, devam et. Amcayı?
Aşırı istiyorsan, aşırı istiyorsan alkışla.
Evet, Aysima'yı da seviyorsan alkışla. Başka?
Anneanne istiyorsan alkışla.
Anneanneyi aşamayı, anne aşamayı seviyorsan hep alkışla.
E baba?
Çak.
Baba kıskandı.
Baba?
Babayı seviyorsan alkışla.
Başka?
Anneyi seviyorsan alkışla.
Tamam.
Anne babayı, babaya anneyi seviyorsan hep alkışla.
Tamam. Şimdi artık eniş kavurmasına dönüyorum ben tekrar. Evet arkadaşlar, hanım bunu doğrarken biz soğanlarımızı kavurmaya başlayalım. Şöyle bir tava koydum ocağa. Hemen tavamıza yağımızı ilave ediyoruz. Şöyle güzelce heh, her yerini kaplayacak şekilde. Ondan sonra ocağımızı yakıyoruz. Yağımız kızdıktan sonra soğanlarımızı kavurmaya başlayacağız ilk etapta. Evet, yağımız kızdı mı diye bakmak için şöyle bir küçük bir soğan parçasını aldım. Koydum. Daha henüz yağımız bakın iyi kızmamış. Cızırdamadı çünkü. Bekleyeceğiz biraz daha. Evet bakın yağımız kızdı. Şimdi soğanlarımızı güzelce yağla buluşturuyoruz.
Canım kızım. Aşkım sen.
Evet, soğanlarımızı kavuruyoruz ölünceye kadar. Ondan sonra doğramış olduğumuz enişlerimizi soğan ve yağla buluşturacağız. Bunlar kavrulmaya devam etsin. Evet arkadaşlar, soğanlarımı kavuruyorum. Şimdi burada videoyu hızlandırıyorum, takip edin. Evet değerli arkadaşlar, soğanımız biraz öldü. Şimdi enişlerimizi katıyoruz. Bu aşamada var ya, dikkat edeceğimiz husus şu. Azıcık karıştırıp ondan sonra kaşıkla fazla karıştırıp ezmeyeceğiz. Ee, acı olur. Efendim kızım. Aysima babam ben yapacağım.
Bir kere karıştırabilir mi?
Al bir kere karıştır. Hadi Aysima'ya bıraktım, bir kere karıştıracak. Ha. Tamam, ver babam, şimdi sıra bende.
Tamam. Hadi bırakalım yanmayalım.
Ha. Evet.
Şöyle ezmeden bak. Ezersen acı suyu çıkar. Lezzet olmaz. Alt üst sadece. Heh. Evet. Heh. Şu şekilde bırakıyorum. Pişmeye devam etsin. Arada bir gelip şöyle sadece şöyle sallayacağım. Hafif kaşıkla da alt üst yapacağım. Burada videoyu hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, enişimiz kıvama geldi. Şimdi buna dört tane yumurta kıracağım. Yumurtalarımı bir kaba kırıp çırpacağım. Ondan sonra yumurtalarımı kıracağım. Tuzunu da atacağım. Yumurtaların içine atacağım tuzu. Sonrası servise hazır zaten. Arkadaşlar bakın dört tane yumurtamı çırptım, getirdim. Şimdi bak bunu Bismillahirrahmanirrahim hop şöyle bak üzerine güzelce yaydım. Tuzu da içine attım, karıştırdım kendi zevkime göre. Yumurtalarımız pişti mi bu servise hazırdır. Şöyle bir karıştıralım iyice. Her tarafına gelsin yumurta. Bunun bir diğer adı da bildiğim kadarıyla yumurta otu olsa gerek. Yani benim bildiğim kadar. Heh. Şöyle bakın koydum. Ağzını da kapadım. Yumurtalar da pişti mi on numara beş yıldız lezzet. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını şöyle bismillah açıyoruz. İşte buyurun size namı değer eniş kavurması. Şöyle. Bu bildiğim kadarıyla Ege yöresine ait bir yemek. Evet, bu pişti. Servise hazır. Şimdi sofrada tadımda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Eniş kavurmamızı sofranın baş köşesine koyduk. İşte görünüm bu. Bunun şöyle bir resmini çekeyim ben bari, değil mi?
Tamam.
Evet. Hadi tadıma geçiyoruz şimdi. Eylül nasıldı tadı kızım? Tattın mı sen?
Güzel.
Aysima'nın tabağına da koyduk. Şimdi Özlem Hanım'ı bekliyoruz tatsın diye.
Güzel.
Bir de ben tadacağım, bakacağım.
Ben çok severim.
Güzel güzel.
Eniş kavurmasını değil mi?
Ben çok severim. Aysima ne yapıyorsun tatlım?
Aysima ne yapsın?
Aysima. Buradan anneciğim.
Aysima iş çıkarıyor.
Hadi ye.
Şöyle.
Bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi olsun sileriz gel. Gel. Gel sileriz hayır. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Vallahi ben ilk defa yiyorum ama güzelmiş bu harbiden ha. Bundan sonra bundan alıp yapalım. Sen beğendin mi Eylül?
Aysima gel.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Gel annem tamam gel.
Sevdin. Evet değerli arkadaşlar.
Gel anneciğim.
Şimdiden yapacak arkadaşlara afiyet olsun diyeyim. Yalnız dediğim gibi eğer bunu yapmasını bilmezseniz bu acı da olur değil mi?
Evet ama çok lezzetli bir şeydir.
Yani şifalı bir de sağlıklı. Ot işte, Allah'ın otu yiyin ya.
Aynen öyle.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anneciğim ben seni kötü